4. Sınıf Çalışma Yaprakları sayfa 96 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Çalışma Yaprakları cevapları. Sayfa 9613. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri kutucuklar içerisindeki uygun kelimeler ile doldurun. Cevap A. Sigaradaki nikotin maddesi bağımlılık yapar. B. Alkol ve sigara kullanımı kanser gibi hastalıklara yakalanma riskini arttırır. C. Sigara akciğer başta olmak üzere birçok organa zarar verir. Ç. Sigara içmediği halde sigara dumanına maruz kalan kişiler pasif içici olarak adlandırılır. D. Yeşilay alkol ve sigara gibi kötü alışkanlıklar ile mücadele eden sivil toplum kuruluşunun adıdır. 14. Kuvvetin bir cisim üzerindeki olası etkileri kutucuklarda verilmiştir. Görsellerde uygulanan kuvvetlerin cisimler üzerindeki etkilerini belirleyerek kutucuk numaralarıyla eşleştirin. Cevap 4. Sınıf Çalışma Yaprakları, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, sayfa 96 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.